Sevgili seyirciler, fuar alanında dolaşmaya devam ediyoruz. İlginç bir standtayız. Neredeyiz? Makara çörekteyiz. Makara çöreğin ne olduğunu biz burada gördük. Bilenler varmış ama biz bilmiyorduk. Bizim cahilliğimiz. Nedir efendim makara çörek?
Makara çörek Macaristan'da özel günlerde, düğün veya böyle özel günlerde yapılan tatlı çeşidi. Orada 50 seneden beri bunu yapanlar var. Slovakya'da, Çekoslovakya'da, Macaristan'da, Balkan ülkelerinde genellikle yapılıyor.
Ama şimdi siz Almanya kökenli bir firmasınız, bir Türksünüz. Benim bildiğim kadarıyla Konyalısınız ve hani Macaristan'ın tatlısını bizim Türklerimize sevdiriyorsunuz galiba, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Peki nasıl oldu bu? Yani nereden aklınıza geldi sizin böyle bu makara çöreği alıp da yapmak ve satmak?
Özellikle film olan, şu anda şey yapan, dizi olan filmden esinlendik. Oradan bizim arkadaşımız var Cemil Güler, Almanya'da Dortmund'dan. O gitti, bunu öğrendi. Oradan patentini, Almanya patentini ve Avrupa patentini aldı. Özel bayilikler kurmaya şu anda başladık. 3 tane şu anda bayimiz var. Açılmak üzere. İnşallah yakın bir zamanda reklamımız da olacak televizyonlarda. Bu şey.
Peki efendim nerede bu üç yer?
3 yer Dortmund'da var. Bochum diye şehir var. Dortmund'a çok yakın. 2 tane Dortmund'da var.
Yani Almanya'dasınız.
Almanya'dayız. Özellikle Almanya'dayız. Başlangıç Almanya'dan olacak inşallah. Fransa bütün Almanya'ya dağılmaya düşünüyor. Avrupa'ya dağılmaya düşünüyoruz. Şu anda 10 çeşitimiz var. Bunu daha da geliştirebiliriz. Şu anda yaptıklarımız bunlar.
Neler var mesela bunlarda?
Ceviz var, ceviz karışımı, fındık cevizli var, karamel var. Burada gördüğünüz gibi Hindistan cevizi. Pizza çeşidimiz var. Pizzaya çok yakın. Biraz daha tuzu fazla olan tuzlu var. Tarçın olan var.
Evet. Simitli gibi galiba şurada. Şu nedir?
Simit daha yakın. Evet, simit sadece şey olan. Tuz.
Makara simit.
Evet, makara simit var.
Hı hı. Mustafa Bey, şimdi biz 2 gündür burada dolaşıyoruz. Fakat sizi hiç boş göremedik.
Evet.
Yani kuyruklar hep doluyor doluyor boşalıyor. Evet. İlgi çok büyük galiba, değil mi?
İlgi çok büyük. Özellikle Türklerde ilgi çok büyük. Festivalde biz Ramazan'da, Festi Ramazan'daydık. Orada yetiştiremedik. Gece 3'e kadar, bazı zaman 4'e kadar satış oldu. Kuyruk bitmedi. Kuyruk kesmek zorunda kaldık.
Şimdi burada da kızartma yeriniz hazır ama yetmiyor ve sanıyorum arka tarafta da takviye alıyorsunuz, değil mi orada?
Evet. Burada maalesef elektrik sorunumuz çıktı. Ondan dolayı bir makine çalıştırmak zorundayız. Yoksa biz Dortmund'da 3 tane makine çalıştırdık. Üçünde de yetiştirememiştik. Burada bir makinemiz var, bir de dışarıda var, 2 makinemiz var. Yine de yetiştiremiyoruz.
Peki efendim ama bunu yemek isteyenler, tatmak isteyenler şimdi ekranda izliyorlardır, böyle nar gibi kızarmış çörekler görünüyor.
Ne yapacaklar? Nereden bulacaklar? Nereden alacaklar?
Bizim internet adresimiz var. Makaraçörek.com veya DE veya Fransa, bütün Avrupa'nın aşağı yukarı hepsini biz aldık. Oradan bizi izleyebilirler.
Almanya'nın dışındaki yerlere de böyle bayilik gibi açacak mısınız?
Evet.
Verecek misiniz?
Evet, özellikle bayilik için şu anda çalışmaktayız. Bayilikler veriyor. Bayilikler arabanın arkasına takılan bizim Almancası Anhänger dediğimiz bir alet var. Onun haricinde bir dükkanların önüne veya büyük alışveriş merkezlerinin önüne standlar kuracağız.
Hı hı.
Portatif gelip biz kendimiz kuracağız. Onları kendi bayi olanlara hazırlık vereceğiz.
Yani sizinle çalışmak isteyenler, makara çöreği Avrupa'nın çeşitli yerlerinde alıp satmak isteyenler bu internet sitesinden ve telefon numarasından size ulaşabilirler. Sizin bayiniz olabilirler, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Peki efendim, kolay gelsin diyoruz çünkü gerçekten kuyruk çok uzun. Sevgili seyirciler, biz tattık. Gerçekten çok ilginç bir tatlı. Çok teşekkürler, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Dore Bijuteri.